Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız? Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Abi telefon geliyor, özür dilerim.
Konserlerden sonra herhalde bir kafa dinlemeye
Pardon.
Evet, artık Harbiye'nin demirbaşı oldum zaten. <laughs> Gelebildiğim kadar her gösteriye, her konsere gelmeye çalışıyorum sezon kapanmadan. Bugün de Yasemin'le biraz güleceğiz herhalde.
takip eder misiniz efendim?
Evet, evet. Ya birebir de tanışamadık ama uzaktan pek sevişiriz. Ee, Bugün de hazır benim de boş günüme denk gelmişken kaçırmak istemedim.
Sizin de konserler devam ediyor. Herhalde Ekim'de de devam edecek diye biliyoruz.
Evet, Ekim'de de var. Hatta güzel birkaç sürpriz var şimdi, kaçmasın sürprizi. Ee, güzel bir hafta sonu atlattık ama biraz şifayı kaptım.
Geçmiş olsun diyelim.
<laughs> İnşallah gülerek iyileşeceğiz.
Yaz gribi.
Evet ya, bahar gribi, nezle oldum galiba.
Hemen şeyi sormak istiyorum. En son konuştuğumuzda bir arabesk düet gelebilir demiştiniz.
<laughs> İşte görüşülüyor.
Kesinleşti mi?
<laughs> Düşünülüyor, görüşülüyor. Ee, belki bir proje, belki bir düet, bilemiyorum şimdilik. Ya böyle şeyleri de aslında kimse erken erken söylemez. Ben özelim olmadığı için tutuyorum, patlatıyorum. Sonra olmayınca da güven kaybetmeyeyim yani.
Genelde siz saklayamıyoruz ama.
Ee, yani başkalarının sırrını saklarım da kendi sırrım yok. <laughs> Alışmaya çalışıyorum saklamaya.
Hayırlı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İyi eğlenceler.
Kolay gelsin size. Görüşürüz.